Çayyüzü Şehitliği Anma Günü ve Keşkek Hayrı Daveti. Birinci Dünya Savaşı sonrası Yunanlılar on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'imizi işgal ettiler. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Aydın'ımızı, üç Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Nazilli'mizi işgal ettiler. Yörük Ali Efe on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz günü Sultanhisar Malgaç Yunan Karakolu'na basarak milli mücadeleyi başlattı. bin dokuz yüz on dokuz yılının Temmuz ayında Aydın ili Umurlu beldesi Çayyüzü mahallesinde Milli Aydın Alayı'nı kurdu. Yunan ordusu komutanı Miralay Sariyanis sık sık Çayyüzü mahallesine karşı saldırılar düzenliyor, her seferinde cepheyi kahramanca savunan milis kuvvetlerimizin şiddetli savunmasıyla karşılaşıyor, bozguna uğrayarak geri dönüyordu. Aynı zamanlarda yurdumuzun kuzeyinde on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıkmış, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya Genelgesi'ni yayınlamış ve yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum Kongresi'ni toplamıştı. Yunan ordusu için Çayyüzü köyünü ele geçirmek, Milli Aydın Alayı'nı dağıtmak çok önemliydi. Zira Anadolu içlerine girebilmek için Çayyüzü Seddi'ni aşması gerekiyordu. Her zamanki gibi yirmi üç Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde yine bütün kuvvetleriyle hücuma geçti. Fakat yine hüsrana uğradı. Çayyüzü Mahallesi Taşlı Gedik mevkiinde Trablusgarplı Teğmen Ali Gazban komutasında kahramanca savaşan on gönüllü çocuk tüm Yunan kuvvetlerini geri püskürttü. Yunan ordusu yine çok kayıp vermişti. Sağ kalan piyadelerini geri çekti. Umurlu Köknar Çamları mıntıkasındaki topçu bataryasına Taşlı Gedik Tepesi'ne dövmelerini emretti. Yunan topçu bataryası Umurlu Taşlı Gedik mevzilerine ateş etmeye başladı. Trablusgarplı Teğmen Ali Gazban Bey ilerisine gerisine düşen top mermilerine aldırış etmeden on kahraman çocuğumuzla birlikte Yunan piyadelerine kan kusturuyordu. Bir anda ne olduğunu anlamadan müthiş korkunç gürültü ve sarsıntının içinde kalıverdi. Mevzileri sallanmış, Taşlı Gedik Tepesi yerinden oynamıştı. Gözleri karardı. Sarsıla sarsıla sağına baktı. Arslanlar gibi savaşan on gençten yedi tanesini yerinde göremedi. Ne olmuştu? Neler oluyordu? Ay yüzlü gençler nereye gitmişti? Üzerine havadan et parçaları yağıyordu. Mevzinin ortasında büyük bir çukur açılmış, parçalar çukurun içine, kenarına, çalıların, ağaçların üstüne serpilmişti.
Çevresi et mahşeriydi sanki. Yedi kahraman çocuk paramparça olmuştu. Kısa zamanda Eğrikavak mevzii kumandanı Ulalı İdris Bey, Teğmen Ragıp Bey ve Karaköy üzerinden Danişmentli İsmail Efe yardım için geldiler. Topların desteğinde tekrar ilerlemeye çalışan Yunan piyadelerini püskürttüler. Ama olan olmuş, yedi kahraman çocuk şehit düşmüştü. Daha sonra Yörük Ali Efe ile Teğmen Zekai Bey Taşlı Gedik mevzisine geldiler. Teğmen Zekai Bey, şehitlerimizi götürüp Çayyüzü köyünde defnedelim dedi. Trablusgarplı Teğmen Ali Gazban Bey, birisinin bile el kadar parçası yok. Bunları nasıl defnedeceğiz diye dertlendi. Yörük Ali Efe, karargaha inelim. Yedi harar, büyük çuval göndereceğim. Çocukların bulabildiğiniz parçalarını toplayın. Hararlara doldurun. Harar içinde defnedelim dedi. Felaketi duyan köylüler de Taşlı Gedik mevziine gelmişti. Bulabildikleri parçaları hararlara doldurdular. Köye doğru inmeye başladılar. Hararların bir tanesini de Çete Ayşe ile Çete Kübra Efe taşıdı. Çayyüzü köyünün mezarlığının güneyine yan yana yedi tane kayrak taş koydular. Her birinin üstüne de birer harar yerleştirdiler. Çuvallardan halen şehitlerimizin kanı sızmaktaydı. Her harardaki parçalar bir şehide ait değildi. Her bir hararda hepsinin parçaları vardı. Şehitlerimizin cenaze namazını Milli Aydın Alayı Müftüsü Esat Hoca ileri kıldırdı. Namazdan sonra Yörük Ali Efe'nin açtırdığı yedi çukura birer harar olarak tek tek indirildiler. Çukurların üstüne toprakla örttüler. İşte bu yedi çocuğun defnedildiği yere Çayyüzü Şehitliği dediler. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz on dokuz. bin dokuz yüz yirmi yılının Mart ayında Teğmen Zekai Bey, şehitlerimiz için Efe, şu acıklı ve garip halimizden bizden sonrakilere yıldız gibi bir nişane kalması için buraya bir abide dikelim dedi. Karacasu ilçesinin Geyre beldesinde bir mermer abide yaptırdılar. Umurlu, Yunan askerlerinin işgalinde olduğu için köy yolunu kullanmadılar. Çakallık tarafından dağların arkasından Onmaz Tepe'den Çayyüzü köyüne getirdiler. Abideyi şehitleri defnettikleri alana diktiler. Abidenin üst kısmına "Vatan için ölenler burada yatıyor. Milli Aydın Alayı Mart üç yüz otuz altı" yazdırdılar. Bu şehitlik Kurtuluş Savaşı devam ederken yapılan ilk şehitlik. Abide de ilk ve tek abidedir.
Bu vatanı karşılıksız seven şehitlik gönüllüleri olarak tüm şehit dostlarını Çayyüzü şehitlerinin şehitlikte yapılacak keşkek hayrıyla birlikte anma törenine bekliyoruz. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun. Ülkemizce ve tüm dünyaca tanınmayı hak eden şehitlerimizin Çayyüzü şehitliğinde anma törenine ve keşkek hayrına katılarak şehitlerimizi mutlu etmeniz dileğiyle. Çayyüzü Şehitleri Gönüllüleri.